Herkese merhaba. Uzun zamandır bir antrenman videosu çekmiyorduk. Bugün böyle bir kararımız oldu. Biz antrenmanlarımızı yapmaya devam ediyoruz ama sevgili kameramanımız dedi ki hocam bayağıdır antrenman videosu yapmıyorsunuz, antrenman videosu yayınlayalım. Evet, biz de böyle bugünkü e, antrenmanımızı bir resmedelim dedik sizler için. Bugün sırt var. Eğer ki dirseğimiz müsaade ederse sonunda bir de triceps, sırt triceps yapmayı düşünüyorum. Hep böyle sorular da geliyor. Programı neye göre belirliyorsunuz? Geçen hatta şöyle bir soru geldi. Triceps sırtla mı daha iyi çalışılır? Omuzla mı daha iyi çalışılır? Göğüsle mi daha iyi çalışılır? Bu tamamen gerçekten sizin paşa gönlünüze göre değişebilecek bir şey. Ben şahsen genelde antagonistlere bir arada çalışmayı daha çok seviyorum. Nedir bu? Biri kasılırken diğeri gevşeyen kaslar. Yani göğüste trisepsleriniz çok kasılıyor, bisepsleriniz çok fazla yorulmamış oluyor. O yüzden göğüsten sonra hemen biceps girmek bana kendimi daha çok hissettiriyor. Antrenman motivasyonumu da böyle daha iyi sağlayabiliyorum. Bu işte sizin biraz hedefleriniz ve antrenman motivasyonunuzla alakalı bir kavram. Sırtta da keza aynı şekilde. Sırtta biliyorsunuz çekici kas grupları, özellikle bisepsler çok fazla yoruluyor. Ama o taze enerjiye sahip trisepsleri sonuna alıp daha eforlu, daha performanslı bir triceps antrenmanı da e, gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu bana kendimi daha iyi hissettiriyor. Burada tek handikap şunu düşünebiliyorlar. Dün göğüs bisepste bisepsleriniz çalıştı. Bugün tekrar sırtta bisepsleriniz çalışacak. Recovery, yani toparlanma sürecini bayağı sekteye uğratıyorsunuz mu acaba deniyor. Şunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Recovery'yi peş peşe iki günlük bir süreç içerisinde kısıtlamayın, sınırlandırmayın. Recovery dediğiniz sizin aslında bir haftalık bir süreciniz. Hatta arzu ederseniz o bir aylık bir sürece de, prosese de yayabilirsiniz. Kasın ne kadar tahrip olduğuyla alakalı. Yani bu kası bugün bir set çalıştırdın, ertesi gün bir daha hiç çalıştırmayacaksan diye bir kıstas yok. Onun bir toparlanma süresi var. Eğer ki sen sırtta bisepsi çalıştırıyorsan normal biceps antrenmanlarındaki gibi efektif parçalanmıyor. Ve bunun toparlanması, yani sırtla yorulan bisepsin toparlanması barbell curl'le yorulan bisepsin toparlanmasına göre nispeten daha kolay olur. O yüzden işte sırt yaptığınız ertesi gün biceps olur mu? Olur. Göğüs yaptığınız ertesi gün triceps olur mu? Olur. Sizin o göğüs programınızda trisepslerinizi ne kadar tahrip ettiğiniz, ne kadar kullanılmayacak hale getirdiğinizle alakalıdır. Gerçekten koordinasyonu iyi bir birey göğüs programlarında zaten yükün büyük bir bölümünü göğüsler ve ön omuzlarıyla almaya çalıştıkları için trisepslerinizin o kadar da böyle ertesi güne toparlanmayacak şekilde tahrip olmamış olması lazım. O yüzden ben genelde bu mantığa, bu prensibe göre biraz antrenmanımı splitliyorum ve bölüyorum. Sırt egzersizlerimize başladık. İlk hareket her zaman genelde geniş tutuşlarla başlarım. Yani dönem dönem programım değişiyor ama yani yirmi beş yıllık bir ağır, ağırlık kaldırma kariyerim var. Neredeyse yirmi beş yıldır ağırlık kaldırıyorum. Genelde her zaman ben sırta pull down'larla başlamasına yanayım.
Tabii ki canım. Sana niye yenisi? Alırım sana yenisini. Keserim önümüzdeki ayın maaşından. Yepyeni bir mikrofonun olur. Pahalı mı bunlar çok?
Yok, çok değil. on bin lira falan.
Ne? Şaka yapıyorsun. Ee, şey, e, doların artışı daha etkiledi mi?
Valla dün o yüzden lens aldım. Şu an çektiğim lensi dolar artışı etkilemesin diye hemen aldım.
Vay be. Vatandaş lens alamıyor. İlk hareketimiz bitti. Wide grip pull down'du. Front wide grip pull down. Dediğim gibi genelde pull down'larla başlıyorum. Çünkü diğer videolarımda da bahsetmiş olduğum gibi sırt hareketleri bence iki ayrı düzlemde incelenmeli. Bir vertical dediğimiz dikey düzlem, diğeri de yatay düzlem. Dikey düzlemde yapılan hareketler biliyorsunuz genelde pull down ve varyasyonları. Yatay düzlemde yapılan hareketler de row ve varyasyonları. Bunların işte dar ve geniş tutuş ya da overhand, underhand tutuş şekillerine göre sırtta etkilediği noktalar nispeten değişebiliyor. Ama işte mutlaka bir tane dikey düzlemde, bir tane de yatay düzlemde hareket olmasını istiyoruz. Dikey düzlemdeki ilk hareketimiz pull down. Bunu birkaç set fazladan da yapabilirsiniz ya da birkaç tane pull down'ı, iki tane pull down'ı peş peşe yapıp tek bir pull down hareketi olarak da farklı tutuş açılarında yine değerlendirebilirsiniz. Ben sadece çok fazla tutuş açılarına biliyorsunuz prensip olarak girmek istemiyorum. Belli tutuş açıları da belli düzlemlerde belli tutuş açılar benim antrenmanımı tamamlamaya yetiyor. Şimdi de ikinci hareketim row. Row olarak göğüs dayamalı T-bar row tercih ettik bu antrenmanımızda. Genelde de bel problemi olanlar ya da bir önceki antrenmanlarından dolayı yoğun bel ağrısı, yoğun bel yorgunluğu çekenler ağır row'unu bu egzersizde kullanabilirler. Ağır row hakkını. Ben de bugün öyle yapacağım. İlk hareketimi, ilk row'umu bu egzersize vereceğim. Genelde bunun ayak koyma yerleri vardır ama benim boyum bir seksen dört. Genelde standart ölçüdeki bu T-bar row'da bir seksen dört boyundaki adam için bence ayaklarını yere koyması ya da uzun insanların ayaklarını yere koyması çok daha avantajlıdır. Tutuş şeklim şu. İki tutuş şekli var. Wide grip şu şekilde tutuşlar biliyorsunuz upper back, sırtın üst kısmındaki özellikle middle trapezius, romboidler, teresleri daha çok etkiler. Ama alt kısımlar biraz daha latları, sırtın genelini biraz daha etkileyebilecek pozisyondadır. Evet, üçüncü hareketimize geçiyoruz. Biliyorsunuz row'lar farklı açılardan yapılabilir demiştim. Bu row'ları farklı açıdan yapmanıza neden olabilecek en büyük unsur row'ların bir dar bir de mutlaka geniş yukarıya çektiğiniz açıdan yapılması gerektiğidir. Benim en çok inandığım nokta da en çok ihmal edilen geniş row'ların, geniş göğüse tutuş row'ların genelde sırt programlarından, sırt programlarında çok fazla yer bulmadığıdır. Çünkü upper back'iniz, özellikle de middle trapeziusunuz sizin omuzlarınızı geriye çeken, Postürünüzün olabildiğince nötral forma yakın hale gelmesini sağlayan en etkin kaslardan biridir. Yine posterior kuşağınız, yani o posterior deltoid ve üst sırt kaslarınızın bir arada olduğu o posterior kuşak ve middle trapezius çok çok önemli. Middle trapezius da her programımda, her videomda anlatırım. Geniş tutuş, göğüse çekişlerde direkt olarak etkilenir. Genelde burada işte latlar amaçlı dar tutuş, biraz daha gövdenin altına doğru bir çekiş tercih ettik. Şimdi tam tersi, her zaman yapmış olduğum box'ın üzerinde barbell rowing, geniş tutuş ve olabildiğince geniş tutuş ve olabildiğince göğsüme değecek şekilde barı karnıma çekeceğim. Biliyorsunuz ben bütün hareketlerde e, range of motion'ı çok çok büyük açılarda kullanmayı tercih ederim. Bu, bu harekette de öyle. Bar rowing'in yanlış yapılış şekli yoktur. Şimdi herkes mesela o bar rowing yanlış, o bar rowing yanlış, bar rowing kırk beşte, bar rowing yetmiş beşte. Arkadaşlar bunların hepsi ayrı ayrı bir egzer-, egzersizdir. Aslında bütün egzersizlerde, yani bir göğüs pres yaptığınız zaman onun bile açıları hepsini ayrı ayrı bir egzersiz haline getiriyor. Yani hiçbir şekilde doğru açı ya da ya, ya da olması gereken açı ya da olması gereken duruş form diye bir şey yoktur. Hareketten en çok nerenizin ne şekilde etkilenmesini ya da sizin onu ne kadar efektif yapabildiğinizle alakalı bir kavramdır. Ben de bar rowing'i olabildiğince geniş, olabildiğince göğüse ve olabildiğince gövdem yere paralel, hatta paralelin de altına gelebilecek şekilde yapıyorum. Bu benim bar rowing'im. Bu gelen soruların başında genelde şu geliyor. Lumbar kavisine çok büyük bir yük binecektir. Bel sorunları teşkil etmez mi? Burada dikkat etmeniz gereken en önemli husus, ben burada göğsümü az önce yapmış olduğum chest supported T-bar row'da olduğu gibi göğsümü quadricepsime dayıyorum ve oradan destek alıyorum. Göğüs destekli olduğu için nispeten hafif kilolarla lumbar bölgenize çok büyük bir etkisi olmayacaktır. Ama yine de tabii lumbar bölge için diğer bar rowing formlarına göre çok daha fazla risk eden bir form. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Şimdi yapılışını, tatbik edilişine geçelim. Evet, sırt egzersizimizin sonlarına doğru gidiyoruz. Ee, aslında temel çatısı programın bitti. Temel hatlarıyla bitti. Sadece bu üç egzersiz bile orta seviye, hatta ileri seviyede gerçekten bir kişiyi tatmin edebilecek boyutta bir sırt antrenmanı teşkil edecektir bu üç egzersiz bile onlara. Ama programın sonuna çok sevdiğim bir egzersiz var. Yani sırt programlarında ne olursa olsun bir şekilde programın bir yerine dahil etmek istediğim seated cable row var. İnanılmaz bir range of motion. İzole, oldukça izole bir egzersiz olmasından dolayı, halbuki hem izoledir hem de benim için bence temel hareketlerden biridir seated cable row. Çünkü bir hareketin izole olup olmamasını o hareketin kabloyla yapılıp yapılmaması belirlemez. O harekette kaç eklem, kaç tane kas grubu devreye giriyor? Aslında bir hareketin compound olmasını belirleyen faktörler bunlardır. Bence bu egzersiz de düşük kilolarda çok güzel bir izolasyon sağlıyor. Yüksek kilolarda da çok büyük bir kütle edinimi sağlıyor, elde etmenize neden oluyor. O yüzden çok sevdiğim bir egzersiz. Ve şimdi sırtım çok yoruldu, nispeten belim, kollarım vesaire bisepslerim çok yoruldu. Biraz hafif kilolarla olabildiğince sırta Latlarıma, hatta sırtın her noktasına olabildiğince kanın hücum etmesi için güzel bir seated cable row set yapacağım. Evet, sırt egzersizlerimiz bitti. Dörder setten dört tane egzersiz yaptık sırtta. Şimdi sıra triceps'te. Triceps dediğim gibi gerçekten çok ciddi, çok büyük bir sakatlığım var. Beni engelleyen. Acısal olarak engellemiyor. Çok canım yanıyor antrenmanda ama artık hareket kısıtlılığına da dönmüş oldu. Mesela kol bu kadar ekstansiyona giriyor. Daha fazla düzelmiyor. Yani biraz düzeltecek olsam çok çok büyük bir acıya maruz kalıyorum. Mesela bu kol yine nispeten daha düz. Şöyle bak. İşte bu kısıtlama triceps'te tam ekstansiyon yapamamama neden oluyor. Yani bu kol gitmek istiyor. Bu kol kısıtlı, gidemiyor. Biraz o yüzden performans bakımından triceps antrenmanlarımı elli elli, yüzde elli elli düşürüyor. Ama bu antrenman yapmamak için bir bahane değil. Mevcut sınırlarınız, çerçeveniz neyse o çerçevede yapabileceğiniz en sert antrenmanı yine yapabilirsiniz. Mevcut sınırlarınız düz bara müsaade ediyorsa düz bar. Mevcut sınırlarınız kırk kiloya değil de on beş kiloya müsaade ediyorsa on beş kilo. on beş kiloyu acı eşiğinize gelene kadar, dayanamayacağınız bir acı eşiğine getirene kadar on beş kiloyla yapmaya devam edeceksiniz. Bu işte sert antrenmanın mantığı budur. Sert antrenman açılarla, kullandığınız kilolarla da yapmış olduğunuz egzersiz sayısıyla ölçülebilecek bir kavram değil. Sert antrenman buradadır. Eğer burada sert olmayı becerebilirseniz o da buraya yansır. İyice ısındıktan sonra aslında setlere başlayabiliyorum. Yani buradaki acı sinyali minimum seviyeye inene kadar ısınmam lazım. Yani o kadar bak dört tane sırt egzersizi yaptık. Yine de net bir triceps ısınması gibi olmuyor. Yani tricepsin, özellikle tricepsinizin kökü, tendon civarı tam triceps egzersizleri kadar ısıtmaz sırt egzersizlerinde. O yüzden kas grubundan kas grubuna geçişlerde mutlaka o ısınmayı tekrardan bir başlatmanız lazım. Sırtınız ısındı ama tricepslerinizi mutlaka baştan tekrardan ısıtmanız lazım.
Hocam yalnız idman videosu çekiyorsun.
Evet ama biliyorsunuz Tetris ah kem gözündeydi lan. Kem gözündeydi ha. Ne kadar artık dandik yapıyorlar şu var ya, herhalde yirmi gram filan. Yani o kadar malzemeden çalmışlar ki. Eskiden bizim zamanımızdaki Tetrisler böyle ağır olurdu. Külçe gibi tok olurdu. Bu şimdi şöyle tık yapsam gidecek bir şey. Ama tuşları basması filan gayet iyi. Oo, iyi gidiyoruz şu anda. Tank Combat. Tank Combat oyunu vardır meşhur. Onu oynuyorum. Ah!
Tricepsimizin en önemli hareketi bitti. Her ne kadar çok böyle efektif, verimli yapamadığımı düşünsem de bence tricepsin en önemli hareketi triceps push down'dur. Straight bar, V-bar, rope. Ama özellikle rope'tan ziyade straight bar ve V-bar çok daha efektif triceps çalışması için. Diyoruz ya, yani bir hareketin ne kadar temel, ne kadar compound olduğunu, o hareketin o kasta ne kadar verimli olduğuyla alakalı bir kavramdır aslında. Her ne kadar böyle çok izole, çok böyle kablolarla yapılan bir egzersiz gibi gözükse de bence sadece push down bile muazzam, devasa at nalı gibi tricepsler yapmanıza olanak tanıyacaktır. Tek başına bile olsa. Ama biz her zaman tricepsi de mutlaka bir dirseklerin vücudunun yanında olduğu ekstansiyon hareketleri ve dirseğin mümkün olduğunca vücudunuzdan açıldığı uzaklıktaki mesafedeki ekstansiyon hareketlerini bir arada kullanmaya çalışıyoruz. Genelde push down yanına ya lying triceps extension, yani French press, biz de öyle derdik, Fransız press derdik eskiden. Ee, push down'a da lat triceps derdik eskiden, biliyor musun?
Yok hocam.
Çünkü şey böyle yani push down istasyonları yoktu. Böyle cable jungle'lar vesaireler yoktu salonlarda, bazı salonlarda. Çok kısıtlı sayıda alet vardı. Lat pull down mutlaka oluyordu. O lat pull down benim bugün yaptığım gibi lat pull down barında yapılırdı triceps. O hareketin ismi lat triceps'ti. Lat da triceps. Muhtemelen sen o yıllarda olmamıştın. Lat triceps'ten sonra yine dediğim gibi ayakta dumbbell triceps, iki kolla dumbbell triceps. Bunu ayakta Z barla da yapabilirsiniz. Ya da tek kol dumbbell triceps de yapabilirsiniz. Hemen hemen aynı hareket formunun farklı varyasyonları. Yine aynı şekilde hem ayakta hem de oturarak yapacağınız bir varyasyon da var. Dediğim gibi benim gibi iki elinizin arasına dumbbell'la sıkıştırabilirsiniz. Daha dengeli, daha ağırlık merkezinin stabil olduğu bir durum sağlar bu size. Ya da kas koordinasyonunuza güveniyorsunuz. Yani barın iki ucunu dengeleyebileceğinize inanıyorsanız bunu barla da ayakta yapabilirsiniz. Ee, alalım. Çok ağır olmayan bir bar. Dumbbell. Bitirdik. Güzel bir antrenmandı.
Çok sert olduğunu söyleyemem. Mevcut şartlarım ve sınırlandırmalarım yüzünden. Ama önemli olan antrenmanı bitirmek. O gün antrenmana girebilmek ve antrenmanı bitirebilmek. Verilebilecek en zor karar, en idari, iradi karar budur. Yoksa antrenmanda ne kadar performansınızın iyi olduğu, ne kadar ağırlık kaldırdığınız, bunlar hep ikinci, üçüncü, son sıradaki şeyler. Antrenmana girebili- girebiliyorsan, o gücü kendinde bulmuşsan, her şeyini iptal edip o vakti oraya ayırmışsan zaten işin büyük bir çoğunluğunu yapmışsındır. Bugün ben çok büyük bir performans gösteremedim mevcut sakatlıklarım yüzünden. Ama yine de antrenmanın bitirmiş olduğu o huzur ve o bana katkısı yadsınamaz bir gerçek. dört hareket sırt, akabininde iki hareket triceps yaptım. dört hareketin ilk üç hareketini orta seviye ve ileri seviyedeki sporcular için, hepiniz için uygundur. Set sayısı üç dört, beş de olabilir. Ne zaman kendinizi bitirdiğinizi hissettiğinizle alakalı bir durum bu. Yuvarlak rakamlarımız yok biliyorsunuz. Benim hiçbir zaman olmadı. Set sayım olmadı, tekrar sayım olmadı. Tekrar sayımı da kendinizin o dönemki hedefinize ya da durumunuza göre belirleyebilirsiniz. Bu antrenmanı yüksek tekrarla da yapabilirsiniz. Nispeten daha ağır kilolarla, daha düşük tekrarlarla da yapabilirsiniz. Ama size bir tüyo verecek olursam sırt hareketlerinde çok sekiz tekrarın altına inmemeye çalışın. Yani en kötü tekrarınız sekiz olsun. Hatta benim tavsiyem sırt hareketleri on on iki tekrarın altına kesinlikle inmemesi gerekiyor. Bu sırt egzersizlerine ben sonunda bir seated cable row ekledim. Bunun yerine tam bir sırt egzersizi programı olması için siz bunun yerine belki deadlift ekleyebilirsiniz. O da çok güzel olur. Triceps egzersizlerini bugün kendi şartlarımdan dolayı iki egzersizle, temel iki egzersizle sınırlandırdım. Siz bunların yanına başka bir triceps egzersizi de koyabilirsiniz. Özellikle orta seviyedeki sporcular dar bench, close grip bench press ekleyebilir. İkinci sıraya eklemeleri daha tercih olur. Başlangıca değil de daha çok ikinci, belki üçüncü sıraya ekleyebilirler. Kendinize göre bu programı bu şekilde dizayn edebilirsiniz. Benim için bugünlük bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım antrenmandan önce size böyle bir motivasyonel bir video olmuştur. Ee, teşekkür ediyorum sevgili Emin Berk, kameramanımız. Efendim bütün bu videolarımızı yapan, sizlere bu güzel görüntülere eşleştirip sizlere ulaştıran kişinin de eline sağlık. Sabahtan beri kahrımı çekiyor. Kamera aralarında az da gıybet yapmadık bu ara. O da bize kalsın efendim. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.